Çiçeği yapmak için 5 milim örgü şişi kullanıyorum. Dantel tığı kullanıyorum. 50 numara polyester ip kullanıyorum. Orta parmağımın içinden dışına doğru böyle yaparak sihirli halka yapıyorum. Halkanın içinden tığımı geçirip ilmek alıyorum. Kapatıyorum. Şişe takıyorum. İlmek alıyorum. Kapatıyorum. Şişe takıyorum. 28 ilmek taktıktan sonra şişe 29. ilmeği alıyorum, kapatıyorum. Şişe takmıyorum. Modeli yapacak uzunlukta ipimi kesiyorum. İlmeği çekerek kapatıyorum. Şişten çıkartıyorum. Kısa ipimi çekerek halkayı kapatıyorum. Halkayı tamamen kapattıktan sonra uzun ipime iğnemi takıyorum. Kısa ipimi altta bırakıyorum. 4 ilmeği iğneye takıyorum. Taktıktan sonra düğüm atıyorum. 5 zürafa yapıyorum. Birinci yaprağı tamamladım. İkinci yaprağı yapmak için tekrar 4 ilmeği iğneye takıp bir zürafa büyüklüğünde boşluk bırakarak düğüm atıyorum. Ve yine buraya 5 zürafa yapıyorum. İkinci yaprağı da tamamladım.
Tekrar 4 ilmeği iğneye takıyorum. Düğüm atıyorum ve sıramı tamamlıyorum. İlk yaprağa düğüm atıyorum. Bir zürafa büyüklüğünde atıyorum düğümümü. İpimi kesiyorum. Tohum yapmak için ilmeğimi kapatıyorum. 6 zincir çekip ilk zincirin katından ilmek alıyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hep sık iğne çalışacağım. Sıramı tamamladıktan sonra hemen bir üst sıraya geçip sık iğne çalışmaya devam ediyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Sık iğne yapmaya devam ediyorum. Ortadaki açıklık istediğim ölçüde kapandıktan sonra bir yuva bırakıp ikinci yuvadan ilmek alıyorum. Kapatıyorum. Bir yuva bırakıp ikincisinden ilmek alıyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Son olarak bu şekilde ilmek alıp bir zincir çekip bağlayacak uzunlukta ipimi kesiyorum ve bu şekilde kapatıyorum. Çiçeğin kök yaprağını yapmak için sihirli halka yapıyorum. Düğüm atıyorum. 5 zürafa yapıyorum. Kısa ipi çekerek halkayı kapatıyorum. En baştaki zürafaya düğüm atıyorum. Sırayla her zürafaya düğüm atarak devam ediyorum.
Son olarak buraya da düğüm atarak bu sırayı tamamlıyorum. Bir üst sıraya düğüm atarak geçiş yapıyorum. Yine her zürafaya düğüm atarak çalışmaya devam ediyorum. Kaç sıra çalıştığımızı böyle yanlamasına sayarsak anlayabiliriz. 4 sıra olduktan sonra yandaki zürafaya sıfırlıyorum. Ve buraya 3 zürafa yapıyorum. İlk zürafaya geri düğüm atıyorum. Ortadaki zürafaya düğüm atıyorum. Bu yandaki zürafaya düğüm atıyorum. Sayım 2. Geri alıp ipimi bu şekilde sayımı 1 yapıyorum. Birin tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buraya zürafa yapıyorum. Son olarak tepesine düğüm atıp yaprağımı tamamlıyorum. İpimi kesiyorum. Bu yandaki zürafaya düğüm atıyorum. 3 zürafa yaparak aynı yaprağımdan çalışıyorum. 5 yaprak çalıştım. Bu aralıktan tığımı geçirip tohumun ipini alta alıyorum. Ve iplerimi bağlıyorum. Çiçeğin ipini kesiyorum. Ve burayı yakıyorum.
Yaprağın kökünü tığ ile açıyorum. Buradan tığımı geçirip tohumun ipini alta alıyorum. Açtığım kökün ipini çekerek kapatıyorum ve iplerimi bağlıyorum. Sıkıştırıyorum. Tohumun ipini ayrı tutarak bu ipi kesiyorum ve burayı yakıyorum. Zemini çalışmak için zürafa yapıyorum. Geri düğüm atıyorum. 3 pırpır yerleştiriyorum. Ortadaki pırpırı biraz daha uzun yapıyorum. 4 zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafaya geri düğüm atıyorum. Aynı şekilde 3 pırpır yerleştiriyorum. 4 zürafa yaptıktan sonra bir zürafa boş bırakıp ikincisine düğüm atıyorum. Geri yuvaya düğüm atıyorum. Tekrar düğüm atarak pırpır yapıyorum. Tepesine düğüm atıyorum. Ve buraya 2 zürafa yapıyorum. Yuvaya düğüm atıyorum. Tekrar yukarıya. Bu şekilde yaprağımı çalışıyorum. 4 kez tekrarladıktan sonra yaprağımı tamamlıyorum. Ve buraya çiçeğimi yerleştirmek için yuva hazırladım. Zemindeki zürafaya sıfırlıyorum.
7 zürafa yaptıktan sonra 7. zürafaya geri düğüm atıyorum. Buraya buradaki olduğu gibi 3 pırpır yerleştiriyorum. Çiçeğin kök ipini iğneye taktıktan sonra buradaki yuvadan ipimi geçiriyorum. Çiçeğimden geçiriyorum. Sıkıştırıyorum ve yuvaya düğüm atıyorum. İpimi kesip ve burayı yakıyorum. Buradaki ortadaki pırpıra düğüm atıyorum. Tekrar buraya düğüm atarak pırpır yapıyorum. Tepesine düğüm atıyorum. İplerimi kesiyorum.